Survivor adasına veda edecek olan ismi açıklayacağım.
Bugünden sonra kardeşim bu adada herkes rengini belli ediyor.
Kendi kafana göre beş kişi karar alıp burada pilav yapamazsın.
Niye yapamam baba? Senin mi şeylerin, kuralların var? Kim gök kuşağıysa onların rengini de ben belli edeceğim. Tamam altı. Seni saymıyorum, çekmiyorum.
Altı da değil, beş kişi ya, nasıl altı?
E tamam baba, biz beş kişi hadi karar verdik. Sen de yok dedin. Ne yapacağız?
Bir kere bana yalan söyledi yani altı kişinin kararı diye. Bu yalan. Altını çiziyorum. Tuğra abi yalan söyledi.
Yoktur abinin hakkından Hasan gelirmiş. Hasan önce bir kendine gelsin. Sonra bir arada bana beklerim.
Denk mücadele. Hiç korkmadılar birbirlerinden. Begüm öne geçti. İkisi de iyi gidiyor.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.